3 Uhr nachts, was für ein Bass. Augen sind rot, aber Haut ist blass. Sitzen im Auto, mein iPhone auf laut und die Lippen so trocken, die Handflächen nass. Fahr ne Kolonne mit Misi und so 1 0 1 9 1 7 und so. Digga, kauf mir Gelato, rauchen den Vapo, trink auf die Toten und fliege zum Mond. Scheine am Zücken, Weiber am Bücken, ich hätte nicht schmeiße ein Bass los, jeden Tag auf der Street. Waffen den Jeep, also manche auf krass, wir lassen nicht liegen.
Karşıda kurabiye canavarı top var. Sejuani jungle var. Oğlum arındır iyi ki girmişiz kanka bu arada. Baksana şunlara, CC bitmiyor.
Arındır ne işe yarayacak kardeş?
Güzel, güzel soruymuş. Ne işe yarayacak acaba? Bunu bir düşünelim. Düşünürken like çalısına girelim. Biz bu çalıya girmezsek izleyici videoyu beğenmiyor. Heh, girdik. Tamam. Evet arkadaşlar, Kai'Sa'nın Navori'li build'ini yakın zamanda çekeceğimizi söylemiştik. Şu anda Navori kasacağız. Önceden ben 10 hit seviyordum. Kraken, Guinsoo falan yapıyordum. Şimdi bildiğiniz... Biz sizin oğlum.
Tezgah lan bu.
Çıktık kız mı? Kanka şuradan çıkarlarsa sıçtık.
<laughs> Çıkmayın.
Çıkmayın.
Durun.
<laughs> Sizin olsun bizim orman.
Çıkmayın.
Tabi daha çıkmadığı için normal.
Yalnız Kane'de totem attım aşağıda.
Gelince. Kanka 1.30'da gel.
Aha.
Aha.
Ulan.
Kanka yok artık Eray ya.
Ne oldu? Olsun oğlum. Kısmı var.
Ya yok artık.
Ha Erik kira.
Kanka bunu bari tuttur artık ya. Abi şaka mısın? İnanılmaz kanka, nasıl? Hayır bak kaç yıldır tanıyorum, bu gameplay senden nasıl çıkabilir ya?
Ya kardeşim uykulu geldik. Allah Allah, saat sabahın 4.
Aman aman. İyi denemeler. Gayet güzel deneme. Bak iyi deneme oldu mu iyi deneme deriz biz. Ama level 1'de o yaşadıklarımız iyi deneme değil de. Seju bot side kanka. Fener'le gelebilir, dikkat edelim.
Gelmiyor. Uzaklaşıyor. Bence bir dalalım, ne diyorsun?
Tamam. Bence artık dalamayız. Tüm hakkımız gitti.
Eyle bari bir takas gireyim la.
Bubble gitti yani bizim hak GG oluyor.
O bubble tutturmadan da kazanıyor ki Nami.
Ama Thresh geliyor.
<laughs>
Çıkmıyor mu?
Yok. Manam yoktu.
NT benim de yoktu biliyor musun? Thresh'i zar zor kestik de ondan sonra birazcık mana bulabildik.
Keşke katsaydım.
Şanssız başlangıç. Tamam, şimdi eşyaları birazcık daha aldık. Yani şu Kraken bitsin, ultilerimiz gelsin. Zaten kazanan biz olacağız. Bu arada Renekton, Gragas diyorum. Renekton, Sejuani falan kayıtlaması çok keyifli ve full yakıncılar. Runaan'lı Navori'li bir şey yapacağım size. Ve Runaan Navori etkileşimini göstereceğim. Arkadaşlar 3 hedefe düz vurduğumuz için Navori 3 hedefe de çalışmış olacak. Ve bekleme sürelerimizi çok daha hızlı kısaltacak. Bunu zaten Senna'da olayını göstermiştim çok önceden. Sağlık olsun.
Max Manzel'dan denedim olmadı diye.
Olsun olsun. Bak eş şimdi saldırı hızı almış. 2 tane. Hiç AD'si yok. Ben AD aldım. Yani daha güçlü olmamız lazım.
Ne saldırısı aldım.
Ama eş 6 olacak. Eş bayağıdır 5 çünkü.
Ama sen de 6. 6 diyor.
Ben daha 5.30'um.
Arındırım var.
Ulan şu minyon ölseydi trade'in mükemmelliği çok güzel olacaktı. Güzel. Hayattayız kanka.
Güzel.
Ulti aldık. Çıkalım.
Aynen öyle. Ben seni can dolduracağım.
Tamam. Tamam, bir çekilmemeye çalışalım. Çok güzel. 6'ya ne kadar? 5.5'um ben.
Ben de 5.5.
Tamam. İkimiz de 6 olduk mu senin Ignite dönmüş olacak. Keseceğiz kanka dümdüz. Ama
Ignite geldi.
güzel haber. İttirsinler biraz ya. Yok artık. Attım flash'ı be. Yüksek can kalayım. Hala 6 olunca kesme potansiyelimiz var. Şöyle başladık mesela.
Ignite koyacağım. Şimdi anam yok.
Aynen öyle.
Güzel.
6 olunca keseceğimizi bildiğimiz için arkadaşlar sakince 6 olmayı bekledik. Skorları da toplamış olduk. Well played ördek adam.
Well played Adro adam.
Hızlıca base. Sejuani çok güçlü bir karakter değil mi Eray?
Sejuani'nin flash'ı yok.
Ben çok seviyorum ya.
Güzel.
Takımında bana bir komp say, tamam mı? Takımında o char'lar varken rahat hisset.
Ornn.
Top'ta Ornn. Ben de katılıyorum bu arada. Ben de Ornn derdim. Jungle.
Jungle. Jungle'da hiçbir şey.
Hiçbir şey.
<laughs> Sejuani daha iyi değil yani. Sejuani de kötü oynuyor. Şey yapıyor.
Ya kötü önde mesela Amumu kanka her türlü iş yapabiliyor.
Aha. Skarner olabilir.
Skarner.
Ben Skarner derdim ya.
Hani tank jungle'lar diyeyim ben. Tamam mı? Zac. Onlar daha güvende hissettiriyor.
Mid'de garip gelecek ama bana Azir geliyor ya. Hani Azir ne kadar çok
Mid'de bana böyle kontrol büyücüleri. Syndra, Orianna,
bilmiyorum, bana Azir böyle işte bir uzaktan vursun askerleriyle.
Lissandra. Adı A ile biten char'lar kanka. Mid'de beni rahat hissettirenler.
Aa.
Aha.
Bizim Kayn falan çok kötü kanka ya.
Ultisi yok Ashe'in. Evet. Bu arada dalacağım ha.
2-5 olmuş adam. Dalmayalım. Bottalar direkt alıyorlar.
Ultisi yok ki.
Direkt alıyorlar. Direkt 4'ler.
Almıyorlar oğlum. Görüş var.
Ha, şimdi salmışlardır.
İyi ben onu aldım. Bu arada ben de Thresh öldüm.
Yani. Güzel. Güzel. Thresh double.
Thresh.
<laughs> Bayağı hoş oldu bizim için.
Ve benim item bitti. İmparator.
Evet, bu haber daha güzel. Şimdi arkadaşlar 90 gold zarar edeceğim. Ben bunu 300 almıştım. Tamam, bunu bilerek satacağım. Gideceğim tek kılıç alıp Q geliştireceğim. 90 gold borcumuz olsun, tamam mı? Denk getiririz illa. Bu daha mantıklı olacak şimdilik benim için. Param yetmedi. Yapacak bir şey yok. O yüzden hançeri sattım. Hançeri satarsanız 90 gold zarar ediyorsunuz. Bunu da size söylemiş olayım. Bazen düşünün. Değer mi değmez mi kararını verin. 300 aldık, 210'a sattık. Tamam, bir tane kuşatma milyonu fazla alırız. Bu arada maç cidden çok zor ve bayağı kaybediyoruz şu an, haberin olsun. Bakabilirim. Yanaşırsa.
W ile dene istiyorsan.
W atmayacağım. Bir Q auto istiyorum.
Sejuani geldi.
Çıktık. Kanka Thresh'le Diana da var. Nereye? Kayn'de var. Güvenme, güvenme Kayn'e.
Okey, yine güvenmem.
Bizim takım hiç yok arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunda ulti yok. Devam. Vuracağım, vuracağım. Çok güzel lan. Shutdown aldık kanka çocuktan. <laughs> 600 altın verdi.
3.
Thresh'e bilerek mi öldük yoksa kanka?
Kill aldı ya bizde. <laughs> Aynen.
Strateji mi?
Hayır.
Tamam. W.
Flash'ım yok. Attım W ile slow'u. Çok iyi. Çok güzel skor lan.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Takım oyunu.
Adamın ultisi kadar senin Q'nun sürmesi peki?
<laughs> Yakından atınca.
Eşit sürede stun attınız. Nereye, ben bu kuleyi alıyorum. İlk kule bu da. Fazla para rakibe gitmeden. Ha baksana, karşı takımın üst üçlüsü farklı farklı şey almışlar. Kulübeciyi almışlar. Her biri çalışıyor kanka. Takır takır çalışıyorlar.
İlk kule bizde ama.
Evet.
Koşturacağım.
Yukarı kaçıyorum. Diana geliyor ama.
Oh!
Oh, vallahi mükemmel oynuyoruz. Eline sağlık kanka. Bak eline sağlık.
Oğlum ne yaptın lan yazıyor Gragas. <chuckles>
Yani all chat'e niye yazıyor acaba? Sıkıntı yok. Ha, Kai'Sa falan giderse sık.
O kadar
Ha, Renekton'a diyor. Shutdown Kai'Sa almasın sen al diye sana öldüm diyor kanka. Rakip takım taktiksel düşünmeye başlamış Eray.
Gel gel. Kai'Sa dünyanın en iyi oyun.
<laughs> Eray'ın beni övme günleri bugünlerde. Ben de anlayamadım niye böyle yapıyor. Gel mid'e gidelim.
Çünkü tatişim güven.
Ya evet öyle bir hikaye vardı değil mi? Biz seni korumuştuk.
Kanala attın mı bilmiyorum videoya ama atmadım.
Attık, atacağız onu. O
İlk hangisi gidecek acaba? Ay çok heyecanlı.
ben de bilmiyorum. Kanka iyi patlattık. Ölmezsin, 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 ölmezsin.
Aha ulti yedim.
Çok...
Allah'tan işte önüne geçtim kardeşim.
Biz devam etmeliyiz buradan.
Emek kaynana da ne yaptın?
Hatta bak bak. Şu kardeşi kurtarır mıyız? Oo. Koy vücut darbesi bir şey. Aha.
Flash attı. Aga be.
Kanka atak çıkmıyor ya. Diana görmedim biliyor musun ben Diana'yı? İkisi var sandım aslında. Dedim kayıtlarım ben bunları. Diana korkuttu. Çok panik oldurttu.
Memen koluma temas etti de biraz panik oldum.
Geldim.
Nasıl sende kal. Neyse önemli değil.
<chuckles> İmparatordan kaldı.
Ay arkadaş. O kalkan uzun süre kalıyor ya. Kanka ev genki ama sıkıntı yok. Helal.
Koş.
Nereye?
Gank geliyor.
Hayır hayır sıkıntı yok dedim ya. Totem vardı. Base'e gittim kanka. Yani Runan da bitti. Şimdi Dominik. Of çok güzel olacak ya. Bir de arkadaşlar bilmeyenleriniz hadi vardır diyelim. Navori kritikten güçlü ya. Navori alınca gidip Terminus'u almayın. Hani zırh delme eşyası olarak. Sakın. Navori aldıysanız Dominik, Guinsoo aldıysanız Terminus tercih edin. Öyle düşünün. Terminus dediğimde şey. Adı neydi onun? Son durak.
Terminus.
Thresh'in W alalım. W diyorum anlayın. Kalkanı.
Pasifi.
Kanka çıkamıyorum.
Baron gidiyor. Duruma uyandık arkadaşlar. Yok gitmiyor. Nerede oğlum bunlar?
Ha, Renekton burada.
Aha. Saygısızca bir skor alışı. Renekton abi biraz üzülmüş olabilir. Daha 1260 altın lazım.
Bana 130 gold lazım.
Buluruz ya. 828 altın. Tek tek ölüyorlar ya. Sadece tek tek ölüyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Ya yine de taşıyacağız ama. Çünkü Kai'Sa cidden
Aa bekle.
bir vursak. Hadi oğlum. Vücut darbesi bilmem ne darbesi. E işte bottan yarıyor. İyi dedin de.
Ultisini yedim eş.
Ben kill aldım.
Gel can bas. Ay ters tarafa kaç. <laughs> Kardeşim. Gel dedikçe terse kaç.
Nereye basamasın can diye arkadaşlar. Sürekli kaçtık. Thresh gelmiş. Kulenin zaten bir vuruşluk canı var. Kanka ultisi duruyor mu daha bunun ya?
Duruyor mu bunun daha der. Adam savaşmadı bile.
Diana savaştı ya şurada oğlum.
Hayır.
O zaman biz harbi 2 ve bilmem kaç atıyoruz şu an, haberin olsun.
Evet.
Ne kasayım? Guinsoo kasacağım bu arada. Son item. Son item Guinsoo kasacağım. Daha çok düz vuruş, daha çok Navori tetikletmesi. Bakalım.
Daha çok Zhonya.
Yok Zhonya değil. Harbi Guinsoo yapacağım. Kayn. Kayn Baron bitince Baron'u çalacağım ben dedi. Tüh ya dedi Kayn öldükten sonra. Eşe gidelim ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bayağıdır görüşmüyoruz.
Eksik vuramazsan nasıl Navori çalıştıracaksın?
Kritik vuruyorum. Guinsoo artık sıfır yapmıyor kriti.
Ha öyle mi? Tamam.
Evet. Herhalde bir 5 ay falan oldu. Ver coşkuya. Kralım yeni eşyaların gelmesiyle bu olayın geldiğini unutmuş. Bot farmı alayım. Thresh mi?
Gel kardeşim.
Oo geldim geldim. Diana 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 Diana.
O Diana da.
Diana kanka. Tamam.
Oha.
Okey. Yo Mirel'e bana niye atıyorsun?
Küçükleri de kes kardeşim, bunlar da para. Neyse abi. Neyse.
Oğlum kesmemiş miyiz? Kanka kim geldi? Eray bak kim geldi? Kanka kim? Beni küçüklere yolluyorsun. Sen niye gidiyorsun golemi almaya çalışıyorsun? Yine Eray kolunu öldüm ya. Bir şekilde bu adam öldürtüyor beni ya. Gragas. Gragas da izliyor donmadan.
Hadi.
Yani göremiyor ki vursun. Ama yine de <laughs> görmüş hali bu kadar vurdu kanka bu arada, haber vereyim. Biraz depoyu fuller miyiz? Tanıdım ben.
Yok.
Kuyusu bitince ne güzel eritmeye başladık harbiden. Nereye bana bir hız güç.
Gragas adamların önünde TP attı. Ashe ultisi gitti.
Aman. Q otoya ölüyordu biliyor musun? Aha.
Evet, iyi vurdu.
Ay arkadaş.
Gel Adro.
Biraz kuleye. Biraz ona. Kuleyi artık açsak iyi olacak.
Güzel.
Kesersek oyun bitecek. Kesmeyelim, biraz daha oynayalım bunlarla. Bunlarla teamfight atmak çok zevkli.
Tamam.
Şimdi ayakkabı da satıp mahvolmuş da alayım mı? İyice eritelim.
Guinson bitmiş.
O zaten hazır. Artık kanka oha! <laughs> 96 şey attılar.
Mikail var Allah'tan.
Öldüm bu sefer.
Evet, bunda bir şey yok.
Bu sefer çıkışım yok. Ama takıma kazandırttım ne yazık ki ya. Üzülüyorum bu duruma. Diana tut lan oyuna. Ölürken bile çok şey aldığımız için kalanı takım kesiyor.
Ben base'e bas.
Kanka bas bas bir fight daha atalım ya.
Geliyorum, bekle.
Neyin peşindeler?
Yani. Güzel. Ve kazandık. Flash'ım vardı. Koyamadım flash'ı. Flash'ı uzağa koysam penta gelecekti. Renekton abi sadece bana odaklı oynuyor ya. Beni oynatmadı Renekton. Gragas'tan çok daha iyi bir bu arada. Çok daha iyi bir oyuncuydu. Bana kilitlendi. Nefes aldırtmadı. Yine de <laughs> Kai'Sa'nın buff'ı eminim ki işimize yaramıştır. Bu arada Dominik'in bir fight daha hasar 2K artmış kanka, haberin olsun.
5K mı oldu? <chuckles> Vay arkadaş.
5.5K.
Cidden.
Yani çok güzel abi. Çok güzel olmuş Kai'Sa'nın o Q buff'ı da. Hasarını zaten gördük. Tanklara manklara kimi gördüyse patlatıyor. AD'den alıyor zaten. GG VP sözümüz olan Navorli Kai'Sa'yı da Runaan etkileşimini anlatarak gösterdik. Sürekli yetenek kitimiz döndü ikisi birleştiği için. Şimdi ne kadar vurduk ona bakalım. Evet. Max hasar şaşırtmadı. GG VP.